Dene yapabilirsin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir 9 taş zeka oyununun kısaca nasıl yaptığını evde yaptım ve nasıl oynandığını size kısaca anlatacağım. Hadi o zaman şöyle 9 taşımı göstereyim size. 9 taş böyle bir kare karton kestim ilk öncelikle. Sert bir karton olacak böyle. Sert bir karton. Rengi siz ayarlayın rengini. Rengi fark etmiyor zaten. Şöyle en dışına bir tane kare çiziyorsunuz. Sonra bir içe bir tane daha kare çiziyorsunuz. Ve sonra bir içe daha bir tane daha kare çiziyorsunuz. Ve şöyle köşeleri yuvarlak yapıyorsunuz. Ve bu ortaları da şöyle yuvarlak yapıyorsunuz. Ve aralara böyle çizgi şey yapıyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Aynı bu şekilde buradan bakarak siz de bunun aynısını yapıp evde oynayabilirsiniz. Böyle aynı şekilde yaparsanız güzel olur. Bir de ben 9 taşın taşlarını herkes evde bulabilsin diye şöyle şişe kapaklarından kullandım. Şişe kapakları 9 tane kırmızı şişe kapağı kullandım. 9 tane de mavi şişe kapağı. Bunlarla oynayacağız oyunumuzu. O zaman siz de bunu evde yapabilirsiniz. O zaman şimdi oyunumuzu kısaca anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzun nasıl oynandığını anlatayım. Mesela işte iki kişi oynuyorsunuz bu oyunu ve amaç burada şöyle. Mesela siz kırmızı tarafsınız diyelim. Kırmızı taraf şöyle 3 tane taşı şöyle getirmeye çalışacak. 3 taşı böyle getirmeye çalışacak. Mesela ya böyle getirebilir, ya böyle getirebilir, ya böyle getirebilir. Yani şöyle getirebiliyor. Şu çizgiler üzerinde getirebiliyor. Yani şöyle bir şey olamıyor. Şöyle bir şey yapamazsınız. Arada çizgiler olacak. Bu 3 taşı elde etmek için. Burada 3 taşı elde etmiş olmuyorsunuz. Ama burada arada çizgiler olduğu için burada yapabiliyorsunuz. Mesela taş düştü. Şöyle rakip mesela ilk siz oynadınız diyelim böyle. Rakip de atıyorum böyle oynadı diyelim. Siz böyle oynadınız. Rakip sizi tabii ki de engellemeye çalışacak ve buraya koyacaktır. Mesela diyelim ki siz mesela 3 taş yaptınız. Rakibin taşları da burada. 3 taş yaptığınızda rakibin bir tane taşını alıp dışarıya atıyorsunuz. Burada amaç ise oyunda ilk taşı biten kaybediyor. O yüzden rakibinizin taşlarını bitirmeye çalışıyorsunuz. Yani üçlü taş oluşturmaya çalışıyorsunuz. Mesela şöyle yapamıyor rakip de. Mesela rakip atıyorum şöyle 3 taş oluşturdu diyelim. Veya sizin burada başka bir taşınız daha var. 3 taş oluşturdu. Sizin bu 3 taşınızı bozamıyor. Bunu almak zorunda. Bu 3 taşı bozamıyor. Mesela oyun oynandı diyelim. Bütün taşlar konuldu. Haznenizde 9 tane taş var. Bir rakibin bir sizin 9 tane taşınız var. Mesela hepsi şöyle oynandı diyelim.
Böyle oynandığı varsayarak şöyle koyuyorum. Mesela oynandı. Bundan sonra ne yapacaksınız? Bu aşamadan sonra bütün taşlarınızı koydunuz buraya ve ondan sonra taşlarınızı çizgiler üzerinde bir adım ilerleterek götüreceksiniz. Mesela onun taşı burada böyle yapabiliyor. Mesela böyle yapabiliyor. Ve siz böyle yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Böyle üçlükler oluşturmaya çalışacaksınız. Ve rakibin taşlarını bitirmeye çalışacaksınız yine. Burada böyle kaydırarak üçlü oluşturmaya çalışacaksınız. Ve rakibin taşlarını bitirmeye çalışacaksınız. Sonra mesela rakibin mesela sizin taşlarınız bitti diyelim. Mesela şöyle 3 tane kaldı. Rakibin daha 5 tane taşı var. Ama sizin 3 taşınız kaldığı zaman siz taşlarınızı istediğiniz yere oynatabiliyorsunuz. Yani bu taş burada normalde şöyle oynatabiliyorsunuz veya buradan buraya oynatabiliyorsunuz. Ama 3 taşınız kaldığınızda şöyle istediğiniz yere oynatabiliyorsunuz. Veya bunu buraya, veya bunu buraya, veya bunu buraya yaparak üçlü oluşturuyorsunuz. Rakibinizin taşlarını bitirmeye çalışıyorsunuz. En son 2 taşı kalan oyunu kaybediyor. Mesela rakibin 3 taşı var. Siz mesela buradasınız. Ve böyle yapıyorsunuz ve rakibin bir taşını alınca rakibin 2 taşı kaldığı için zaten üçlü de yapamaz. O yüzden de oyunumuz bitiyor. Yani oyunumuz bu kurallardan ibaret. Bu kurallara göre oynanıyor oyunumuz. Umarım videom faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tam şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şurada bir oynatma listesi çıktı. Ona tıklayarak oynatma listelerine gidebilirsiniz. Burada da videolarım çıktı. Bir videom çıktı. Ondan da birine gidebilirsiniz. Aşağıdan videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.